Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Uzak Şehir'in son kamera arkası görüntülerini de paylaşıyoruz. Biliyorum ki kanalımda birçok Uzak Şehir hayranı var ve bu tarz görüntüleri çok beğeniyorlar. İşte sizler için son bölümün son kamera arkası set paylaşımları, Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın hastane çekimleri videomuzda bulunmaktadır. Yaz boyunca da sizler için oyuncularımızın tatil paylaşımları, günlük yepyeni görüntüleri ve Uzak Şehir'in ikinci sezonuyla ilgili yepyeni gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Sizler için tüm yenilikler, Uzak Şehir'le ilgili tüm bilgiler anında Albora Ailesi kanalında bulunmakta. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.